Yumurta yiyorum arada.
Nasıl her gün yemiyor musun?
Ondan sonra ha, pazı aldım iki tane.
Ha. Bırak ne üstüne koyayım.
Ha, çok dedi geçe bırakmayın pazıları dedi.
Yarın yapayım o zaman.
Yarın dedi şey yapın dedi.
O zaman sana yumurtalı yapayım pazıyı.
Anne ne al? Sana ne aldım?
Vişne mi o?
Kiraz aldım. Sırf sana, kendime almadım.
Aa, ne Olur mu canım? Yok olur.
Ay istemiyorum, sana aldım. Hani biraz kiraz seversin.
Ben severim, beraber yeriz.
Pahalı ya. Ben istemiyorum. Ben çok şeyim yok.
Olsun bir lokma.
İstemiyor canım. Başka ne aldım?
Kendine erik alaydın bari. Erik almadın mı?
Bunları aldım niye?
İyi şeye koyarız.
Bak, dinle.
Patlıcana. Ay yine mi aldın?
Anne kızartma.
Çok var. Ha, o yer.
Bu iki kabak, ikisi bir kilo.
He. İyi.
Yani yağda, ben fırında değil yağda istiyorum anne.
İyi hanım.
Mücver istiyor canım.
O zaman.
Bir de sana
Ha.
şey aldım, üç tane e, kahvaltılık domates aldım.
Ha o. E sen kendine de
Kendime aldım onları. Nigar'ı bıraktığımda eve bıraktım, öyle geldim biraz otururum burada diye.
iyi. Tamam.
Bunun içinde silersin, öyle alırım sonra.
Silkeleriz onu.
Ha, böyle şekerim.
Çok güzel.
Ha, bir mücver yaparsın.
Ama sen burada ol.
Tabii. Ha, tamam.
Yarın yapalım.
Ay yok, yarın pazıyı yap.
Ha pazıyı. Ne yapayım?
Pazı, pazı durmaz dedi.
O zaman şey benim yumurtalı.